Arkadaşlar şimdi Melinda kıyafet deneyecek. Onu bekliyorum. Oyuncaklar var. Biz de onlara bakalım. Neler varmış, neler şurada. Arabacıklar falan var. Hmm, böyle. Ha, bu benim patenimin aynısı. Patenimin aynısı benim. Bisikletler falan var. Lan bu neymiş? Niye? Arkadaşlar duralım. Yorulmuştum ben de. <laughs> Her neyse devam edelim. Şurada kaydıraklar var işte. Ay kayısım geldi. Bu bizim kreşimizde vardı aynısı. Ha bu da vardı. Salıncak. Böyle tekli bebekler için ama. Güzel. Burada gelinlikler falan var.
Kaç yaş için bakıyorsunuz?
Şöyle şeyler var. Bunların aynısı bizde de var evde. Bakın.
Ya onlar çok büyük. Onlar büyük aynen.
Evet.
Yukarıda da var da çeşit o yüzden.
Çok güzel. Gerçekten bayılıyorum.
Aynen.
Aa, baby romp.
Yukarıda da var işte. Şu mesela üç yüz yirmi dört liraymış. Bu dört yüz lira o müzikli.
Bu neden?
Yukarıda da en uygunu.
Anlamadım bu neymiş. Hani böyle bebek var. Hay. Tüm komple. Şurada Barbie'nin şeyleri falan var. Barbie'nin rüya dolabı ama çakma. Ya bu tarz setleri. Benim altmış liram var. Ya bunlardan bir şey alabilirim. Ama hepsi yetmiş dört. Bu elli yediymiş. Bununla da paramı harcamam yani. Bu da elli dörtmüş. Ay tövbe bismillah düşürüyordum elimle. Korktum. otuz yediymiş. Ama biraz renk. kırk dokuz. Ben her şeyi bugün düşürüyorum. kırk dört hep istediğim dolap. Mavisi de var. Dolap açıldı az önce. Ya ben bunu istiyorum. Çok güzel. Burada şeyler. Ha hamburger. Arkadaşlar abone olun da. Aa! Denedin mi? Bak buraya neredesin? Oy.
Bakayım ona.
Arkadaşlar videom bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.